Kafa Topu Eki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte nostaljik karakterlerle maçlar atacağız. Nedir bunlar biliyorsunuz. Ee, Mistik Panda, Kraken, e, Sihirbaz, Galaxar olsun, Alamet olsun. Bunlar eskilerin en güçlü karakterleriydi arkadaşlar. Bunlarla maç atacağız artık önümüze hangisi gelirse. E, hepsiyle maç atma fırsatımız olmayabilir ama ilerleyen videolarımızda hemen hemen hepsiyle maçı tamamlarız diye düşünüyorum. Öncesinde gelen kutumuzda çok güzel ödüller var. Hemen onları bir alalım. Elmasımızı biraz arttıralım arkadaşlar. Şu anda bakalım ne kadar elmasımız var. on dört bine yaklaşmış. Gayet güzel. Bir tane de yetenek paketimiz varmış. Hızlıca bunu da bir açalım arkadaşlar. Ee, video kaydetme uygulamasını değiştirmiştim. Dün e, topluluk kısmında da söyledim. Eski video kaydedicim biraz sıkıntı çıkartmaya başlamıştı. E, video boyutlarıyla alakalı. O yüzden video kaydediciyi değiştirdim arkadaşlar. E, şimdi Mistik Panda ile maçlar atacağız. Fakat atmadan önce isterseniz biraz şu Mistik Panda'ya yetenek ekleyelim diyeceğim de. Heh, tamamdır. E, yetenek kısmı biraz biliyorsunuz bu oyunda sıkıntılı bir kısım. Tıkladıktan sonra kasıyor. Evet, isterseniz ben videoyu durdurayım, yoksa video bayağı uzar böyle yetenek ekleyeceğiz derken. Evet arkadaşlar, bayağı bir yetenek ekledim. Hepsini doldurmayacağım, gerek yok. Özel güç yeteneklerini zaten satmışız arkadaşlar. yüz yirmi gücüne kadar Mistik Panda'yı çıkarttık. Bakalım maçlarda neler yapacağız. Şu logoyu da üst taraflara taşıyalım. Burada bunu da yeni yaptım arkadaşlar. Abone ol yazıyor. Abone olmayanlar varsa hala abone ol-, olabilirler buna özel. Evet, maçımıza başlıyoruz. Şu şurada dursa bir sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum ama karşımıza da destansı geldi arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Haydi bakalım, görürüz. Şöyle Mistik Panda ile bu arada maç atmayalı bayağı bir zaman oldu arkadaşlar. Evet, ilk golümüzü attık. Devam ediyoruz maçımıza. Şöyle yerden şöyle ikinci golümüzü de atalım artık. Yerden aslında biz bu rakibe çok güzel goller atabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü çok zıplıyor. Evet, dediğim gibi ikinci golümüzü de yerden attık. Zıplayamadım ya, aman ya Rabbim. Maç iki bir. Şöyle bir bayıltalım. Evet, özeller açıldı. Hadi o girsin, çok güzel. Çok güzel. Rakibi bayılttım diye rakip özel açtı ama umarım yanlış anlamamıştır. Oyun sonuçta hani bayıltmakta güzel taktiklerden birisi. Şöyle bir gol daha.
Yani özel güç bakımından şu anda sıkıntılıyız ama arkadaşlar. Çünkü özel güç slotu takamadık. Şöyle üç x golümüzü atalım. Maç yedi üç oldu. Rakip de özel güç attı. Onu attırmamamız lazım. Evet, attırmadık. Gayet güzel. üç x attırsaydık çünkü bayağı bir sıkıntı yaşayabilirdik arkadaşlar. Maç sekiz üç. Şöyle güzel bir gol daha attık. Maç dokuz üç arkadaşlar. Son otuz saniye. ona üç yaptık. Farkı çok güzel bir şekilde açtık. Mistik Panda gerçekten güzel karakterlerden birisi. on bire üç, on bire dört pardon. Bol şans diyelim rakibimize. Devam edelim. Şöyle yerden bir gol daha atalım. on ikiye dört arkadaşlar. Son on üç saniye. Ya bu telefonda gerçekten zıplayamıyorum ya. Bu sorunu nasıl çözeceğim bilmiyorum ama. Yani şimdi diğer telefona göre şu anda kat kat iyi arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok ama zıplama tuşuna bazen bastığımı zannediyorum veya basıyorum ama basmıyor. Garip bir şeyler oluyor yani. O şekilde. Ama yani yine dediğim gibi eski telefona göre kat kat iyi. Çünkü donma denilen hiçbir şey olmuyor. O şekilde evet, Mistik Panda'mızla maçımızı attık. Şimdi yeni karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, Galaxar'a geldik. Şimdi Galaxar'a yeteneklerini ekleyeceğiz. Şimdi e, aranızda illaki neden bu karakterlerin yeteneklerini eklemedin öncesinde diyenler vardır. E, şöyle bir olay olmuştu arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi ay öncesindeydi sanırsam. E, benim hesabım çalınmıştı. E, bu yüzden dolayı sağ olsun Masoma ekibi aynı eşdeğerde bir hesap vermişlerdi bana. Fakat e, verirken de söylemişlerdi. Bütün karakterlerdeki yeteneklerin gideceğini söylemişlerdi arkadaşlar. Harbi dedikleri gibi oldu. Bütün ekli olan yetenekler gitmişti arkadaşlar maalesef ki. Yani yine sağ olsunlar hemen hemen eşdeğerinde bir hesap vermeye çalıştılar. Fakat e, karakterlere ekli olan yeteneklerimizi kaybetmiştik. Şimdi sizlerle birlikte yine ekliyoruz. E, artı sekiz hızını da ekleyelim. Bir de büyük kafa ekleyebilirsek büyük kafa ekleyeceğim. Yani yetenekleri bir ara satmıştım çünkü. Varsa büyük kafayı ekleriz arkadaşlar. Görünmezlik, büyük top, bomba var. Eklenmeye değecek bir şey yok. Ee, Galaxar'ı seçtik. Şimdi Galaxar'la maçımızı atalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Ee, bu karakterlerden bazıları sizlerde gözükmeyebilir. Çünkü bazıları özel karakter sınıfına geçti arkadaşlar. Hatta Flashpunk olmayanlar da Flashpunk'ta gö- gözükmüyormuş diye biliyorum. O şekilde. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Maçımıza başlayalım arkadaşlar. Oo, Galaxar'daymış bu arada hız bakımından falan. Şöyle ilk golümüzü atalım. Gayet güzel. Yalnız boyut bakımından rakip bizden biraz üstüne arkadaşlar.
Yerden güzel bir havadan attık. Tamamdır. Yerden denedim. Yerden olmayınca havadan denedim. Havadan güzel bir gol attık. üç sıfır yaptık. Gayet güzel. Galaxar'la da bayağıdır oynamıyordum. Gerçekten şu an farklı duygular içindeyim. Zamanda bu karakterler e, biliyorsunuz oyunun en güçlü karakteriydi. Tabii sonrasında destansılar gelmeye başladıktan sonra bunların <laughs> hiçbir hükmü kalmadı arkadaşlar. E, şimdi şöyle yani sıralamayı söyleyeyim. Oyunun en güçlü karakter sıralaması. Bir aralar en güçlü Galaxar'dı. Sonra arkadaşlar Yıkım Lord'una geçti oyunun en güçlü karakteri sıralaması. Ee, Yıkım Lord'u yüz elli T L'ydi. Çok iyi hatırlıyorum. Uzun bir süre yüz elli T L olarak kalmıştı oyunun en güçlü karakteri olarak. Ee, sonrasında ne oldu? Alamet karakteri çıktı arkadaşlar. Yani tabii bu benim anlattıklarım iki yıl üç yıl öncesi. Alamet çıktıktan sonra her şeyi solladı. Oyunun en güçlü karakteri Alamet oldu arkadaşlar. Ee, alameti de maçın oyuncusu sayesinde kart elde ederek açabiliyorduk. O şekilde alametten sonra ne geldi? Hüküm Lord'u mu geldi? Hüküm Lord'u muydu? Bu şey miydi? Unuttum ya. O karakterin ismi neydi? Ona bir gidelim bakalım da hemen. Yanlış bilgi vermeyelim. Ee, neredesin sen? Siberjack gelmişti yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Sonrasında Kubit geldi. Sonrasında Hüküm Lord'u geldi. Ve hemen sonrasında Flashpunk geldi oyunun en güçlü karakteri olarak. Sonrasında da zaten destansılar çıktı arkadaşlar. Destansılar bütün karakterleri e, fullleyip geçti. Bir ara da Gök Muhafızı mı öndeydi bilmiyorum ama Gök Muhafızı'nın en iyi karakter olduğu bir zaman aralığı var mıydı bilmiyorum. E, şimdi Sihirbaz'la mı atalım Kraken'le mi? Şöyle yetenek bakımından sıkıntı çıkartmayacak bir karakterle alsak daha güzel olur. İkisi de yetenek bakımından sıkıntı çıkartacak bir karakter. O yüzden Kraken'le atalım. Kraken'e de bir yüklemesini yapıp gelelim. Evet, Kraken'e de güç yüklemelerini yaptık. Şimdi Kraken'le maç atacağız arkadaşlar. Bakalım Kraken'le de aynı performansı gösterebilecek miyiz? Bu da zamanının en iyi karakterlerinden birisiydi. Haydi bakalım Kraken, yüzümüzü kara çıkartma. İki maçı kazandık, bunu da kazanırsak güzel olacak derken karşımıza yine bir destansı geldi. Fakat e, altıncı yedinci seviye bir destansı değil sanırsam, alabiliriz diye düşünüyorum. Şampiyonluk kupası da varmış. İlk golümüzü attık. Maç bir sıfır. O da yerden bir gol attı. Ezbere oynadık biraz. Şöyle Kraken, haydi bakalım. Sana güveniyoruz. Mobloyun ailesi olarak.
Haydi. Çok yavaş gidiyor top ya. Hadi alışmışız Flashpunk'a, şeye falan, diğer karakterlere. Topa sanki vurmuyorum, dokunuyorum yani. O şekilde. Evet, maç üç iki. Şöyle üç x'imizi atalım arkadaşlar. Çok güzel. Rakibe de özelini kullandırtmış olduk. Yani iyi ilerliyoruz şu anda. Maç altı iki. Rakibin küçük kalesinin geçmesini bekleyeceğim. Çünkü gol atamayacağız. Küçük kalesi geçtiğine göre maçımıza devam edebiliriz arkadaşlar. O, ne oluyor lan? Topu kontrol edemedim. Kalede durma cezası verdi. Tam yani veriyordu daha doğrusu, uyarı verdi. Ama sıkıntı yok. Şöyle bir gol. Ulan çok yavaş gidiyorsun top. Aman yarabbim. Alışmışız yüksek şutlara. Vay. Yalnız güzel dodge'ladık arkadaşlar. Yani milisaniyeyle kurtardık o iki x golü. iki x miydi üç x miydi bilmiyorum ama ha iki x'miş. Ee, gerçekten milisaniyeyle kurtardık. Az daha gidiyordu çünkü. Maç sekiz beş. Maçımıza devam ediyoruz. Son yirmi saniye. Daha özellerimiz de bol. Bu maçı vermeyiz artık. Yani top gerçekten o kadar yavaş gidiyor ki. <laughs> İnanılmaz. <clears throat> Maç dokuz beş arkadaşlar. Son on saniye. ona beş. Rakibimize şöyle bol şans dileyelim. Evet, rakibimiz maçta durmak istiyormuş. üç, iki, bir. Ve bu maçımız da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Gayet güzel maçlar yaptık. Yani iyiydi maçlar. Gerçekten eğlendirdi. Nostaljik karakterlerle de maç yapmış olduk. Şimdi videonun başında gerçekten tedirgindim. Çünkü biliyorsunuz bu nostaljik karakterler eskiden iyi karakterlerdi. Artık çok da iyi karakterler değil. Ee, bu yüzden dolayı maçlarda bayağı zorlanırız diye düşündüm. Ee, tabii yani yine Flashpunk'a göre biraz daha zorladı ama maçları kazandık arkadaşlar. Güzel de maçlar yapmış olduk. Etkinlik ödülü, ödülü falan gelmiş. Onları da hemen sizlerle birlikte alalım. on iki tane kart, karakter paketi efsaneviden. Evet arkadaşlar, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz burada görmüş olduğunuz üzere logomuzdan da abone olmayı, yani logomuza tıklayarak değil, aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.